Pek kıymetli müminler, Allah'a sonsuz şükürler olsun ki bir Ramazan'a daha kavuştuk. Bir rahmet mevsimine daha kavuştuk. Sevapların bol bol, hatta belki sonsuz bir şekilde Allah Teala tarafından bize verildiği bir mevsimdeyiz, bir aydayız, bir vakitteyiz. Uzun bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimizin Ramazan'ı ve faziletini anlattığı uzun bir hadis-i şerifin sonunda Ramazan'ın ilkinin rahmet, ortasının mağfiret yani günahların affolunması, sonunun ise Ramazan'ı güzel değerlendirmek neticesinde cehennem azabından azat olduğunu söylemişti. İşte şu an mağfireti yakalama ve Ramazan'ın sonunda inşallah Teala cehennemden azat olmayı, bu fırsatı yakalama esnasındayız. Ramazan'ın aşağı yukarı yarısına gelmiş oluyoruz. Peygamber Efendimizin Ramazan boyu yapmamızı tavsiye ettiği dört şeyden birisi de bol bol istiğfar etmekte. Yani Allah Celle Celaluhu'dan yapmış olduğumuz günahlar ve hatalarımızın bağışlanmasını istemekte. Bu küçümsenecek bir şey değil. İstiğfar sadece dil ile estağfirullah demek değildir. İstiğfar Allah Celle Celaluhu'dan günahlarımızı bağışlamasını talep etmemizdir. Dikkat edin Müslümanlar. Allah Celle Celaluhu'dan günahlarımızı affetmesini talep etmek diyoruz. Allah Celle Celaluhu'dan. Müslüman herhangi bir vasıtaya ihtiyaç duymaksızın Rabbi ile irtibat içinde olan kişidir. Şeytanın vesveselerinden birisi de Müslümanlara, hatta belki beş vakit namazını kılan Müslümanlara yapmış olduğu vesveselerden birisi de kendisine Allah'tan uzakmış gibi bir his ve duygu vermesidir. Kişi namaz kılmasına rağmen, belki bedeniyle tabiri caizse yatıp kalkmasına rağmen kalbiyle başka yerlerdedir. Hatta kendini belki Allah ile konuşmak, çünkü dua Allahu Teala hitaptır. Allah ile konuşmaktır. Allah ile konuşmaya kendini layık görmez. Belki bunu bu şekliyle söylemiyor, düşünmüyor ama zihninin arka yapısında, arka planında kendisini bu gibi işlere layık görmemek, bu gibi işleri yapamamak, bu gibi işlere uygun olmamak, bu gibi işlerden gafil olmak gibi zihninde bir takım vesveselerin neticeleri, tohumları yeşermiş olabilir. Hayır, böyle değildir. Allah Celle Celaluhu hepimize şah damarımızdan yakındır. Bizi bizden daha iyi bilendir ve bize yakın olandır. Bir ayet-i kerimede mealen şöyle buyurulur. Ey Resulüm, Müslümanlara söyle ki ben onlara yakınım, dua edenin duasına icabet ederim. Tabii ki duanın icabeti haşa Allah Celle Celaluhu bizim hizmetçimizmiş gibi söylediğimiz her şeyi yerine getirmesi değildir. Duanın kabulü bazen İstediğimiz şey şerli, hakkımızda şerli olmasından dolayı Allah Celle Celaluhu bize o duamızdan dolayı bir hayır vermesi ya da bir şerri def etmesi ya da daha da hayırlısı olan sevabını ahirete saklaması şeklinde olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem istiğfar ve tevbelerimizi nasıl yapacağımızı da öğretmiştir. İmam Buhari'nin rivayet ettiği bir dua vardır ki buna Seyyidül İstiğfar denir. Yani tevbelerin, istiğfarların efendisi denir. Burada Peygamber Efendimiz şöyle söylememizi bize tavsiye etmiştir. Allahümme ente Rabbi. Ente sen demektir. Dua. Peygamber Efendimiz bize duayı öğretiyor. İstiğfarı nasıl yapacağımızı öğretiyor. Doğrudan Allahu Teala hitap etmeyi, onunla hemhal olmayı, konuşmayı bize öğretiyor. Bunu sakın aksatmayın. Allahu Teala'ya çokça dua etmek sadece dilimizle dua etmek, namazdan sonra dua etmek değildir. Duanın öyle bir çeşidi vardır ki insan her daim onu kalbiyle yapar. Herhangi bir yerde misiniz? Kalbinizle Allah'a seslenirsiniz, ondan kalbinizle istersiniz. Hiç kimse de farkında olmaz. Bu mertebe yüksek bir mertebedir Müslümanlar. Bu mertebeyi elde etmeye çalışın. Dua mertebesi, her halde Allahu Teala'yı zikretme mertebesi aslında evliyalık mertebesidir. Allah Celle Celaluhu hepimize müyesser eylesin. Bu uzak değildir. Hepimiz de buna Allah'ın izniyle layıkız. Bazen derler falan zat peygamber evladıdır. Hepimiz peygamber evladıyız. Hepimiz Hazreti Adem'in neslinden geldik. Bunu unutmayın. Allahümme ente Rabbi. Ya Rab, ey Allah'ım sen benim Rabbimsin. Yoktan beni var ettin. Hepimiz tek hücre barındıran bir şey idik. Suda bir noktaydık. Allah Celle Celaluhu bize ana rahminde kıvam bulma, büyümeyi nasip eyledi. Terbiye aslında bir şeyi olgunlaştırmak manasına gelir. Ey Allah'ım sen benim Rabbimsin. Beni yoktan var eden, beni bir su damlacıktan bu hale getiren, beni kemale erdiren sensin ya Rabbi. Bunlar bir mucizedir aslında. Bunu yapan sensin. Dolayısıyla la ilahe illa ent, senden başka kendisine kulluk yapılacak, senden başka hayatımızı yolunda feda edeceğimiz, hayatımızı ona kulluk etmek suretiyle yapacağımız, harcayacağımız, yaşayacağımız başka bir varlık, başka bir mabut yoktur. Senden başka ilah yokturun manası budur. Halakteni, sen beni yarattın. Madem öyledir ve ana abduke. Ben senin kulunum. Allah Celle Celaluhu yaratacak ama başkalarının kulu kölesi olacağız. Başkalarının bizim için biçmiş olduğu hayat tarzları, ideolojilere uyacağız. Onlar uğrunda hayatımızı yaşayacağız. Bu mümkün değildir. Sen beni yarattın, sen beni terbiye ettin ve ben senin kulunum. Ve ene ala ahdike ve vaadike mestata'at. Elimden geldiği kadar sana vermiş olduğum ahit ve senin bana vermiş olduğun vaat üzereyim ya Rabbi. Allah-u Teala'ya vermiş olduğumuz ahit, hepimiz ruhlar alemindeyken Allah-u Teala'ya ben sizin Rabbiniz değil miyim? Elestu bi rabbikum sualine vermiş olduğumuz cevaptır. Dedik ki bela. Sen bizim Rabbimizsin. Yani sen bizi yarattın. Bütün nimetler senden geliyor. Senden başka kendisine kulluk yapılacak bir şey yok. Bunun hepsini biz kabul ediyoruz ya Rabbi. Buna göre hayatımızı yaşayacağız. Vaat ise Allah-u Teala şöyle vaat etmişti bize. Kim bana şirk koşmadan Bu hayattan ayrılırsa, Müslüman olarak ölürse onu mutlaka cennetime koyarım. Ben işte elimden geldiği kadar sana vermiş olduğum ahd, senin bana vermiş olduğun vaat üzereyim ya Rabbi. E'udhu bike. Sana sığınırım. Ama evet şeytanlardan, ins ve cin şeytanlardan, cin şeytanları olduğu gibi insan şeytanları da vardır. Bir hadis-i şerifte geçtiği üzere bir zaman gelecek ki her yerde cehenneme çağıran insanlar olacaktır. Evet, öyle bir asırdayız. İns ve cin şeytanlardan tabii ki Allah'a sığınırız. Ama bakın burada Peygamber Efendimiz neyden sığınmamızı bize tavsiye ediyor? E'udhu bike min şerri ma sana'tu. Yapmış olduklarımın şerrinden sana sığınırım. Hutbelerde de söyleriz ya, min şururi enfusina. Ya Rabbi sana kendimizden, kendi nefislerimizin şerrinden sana sığınırız. Yapmış olduğumuz çok hatalar var. Taşımış olduğumuz kötülükler var. Bunlardan ya Rabbi sana sığınıyorum. Neden? Çünkü insanın kendine yaptığını dünya bir araya gelse ona yapamaz. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye. Senin üzerimde olan bütün nimetleri itiraf ederim ya Rabbi. Bilirim ki sahip olduğum her şey, hatta kendim, bedenimdeki bütün organlarım, hücrem, her şeyim senin nimetindir ya Rabbi. Bu da çok büyük bir makamdır. Bunu küçümsemeyin. Kulun Allah'a şükür makamında olması, Allah'ı tanıması ve ona şükür makamında olması az bir şey değildir. Ve ebu'u leke bizenbi. Ve günahlarımı da itiraf ediyorum ya Rabbi. Aslında bu dua istiğfar duasıdır ya. Fagfirli. Madem ya Rabbi senden başka Rab olmadığını, senin benim Rabbim olduğunu, senden başka ilah olmadığını, beni yarattığını, benim senin kulun olduğumu itiraf ettiğim. Bunlara binaen ya Rabbi madem durum böyledir beni affeyle. Fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Nihayet işlenmiş kusurların günahını senden başka affedecek kimse yoktur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu duayı öğrettikten sonra bu duanın fazileti ve sevabı hakkında şunu söylemiştir. وَمَنْ قَالَهَا مِنَ النَّهَارِ. Kim bu duayı sabahleyin yaparsa ama sadece ağzıyla değil, mukinen biha, ona kalbiyle iman ederek, son derece kalbiyle ona yakın derecesinde iman ederek bunu kim sabahleyin söylerse, فَمَاتَ مِنْ يَوْمِهِ, kim de o gün vefat ederse kable en yumsiye, yani gecelemeden önce, fehuve min ehlil cenneh, o cennet ehlindendir. وَمَنْ قَالَهَا مِنَ اللَّيْلِ, kim gece söylerse akşam namazından sonra mesela, وَهُوَ مُوقِنٌ biha, kalbiyle tam iman şeklinde bunu söylerse, فَمَاتَ قَبْلَ اَنْ يُصْبِحَ, sabahlamadan da vefat ederse, فَهُوَ مِنْ ehlil cenneh, o da şahit olun o kişi cennet ehlindendir. Evet, Allah Celle Celaluhu az amellere çok sevap verendir. Az işe çok karşılık verendir. Çok kusura az ceza verendir. Yapmış olduğumuz günahlar teke tek yazılır. Yapmış olduğumuz bütün sevaplar normal günlerde dahi bire en az on yazılır. Bunun yedi yüze kadar haddi var. Ramazan'da ise kat kat. Bazı rivayetlere göre yetmiş, bazılarına göre yedi yüz, bazılarına göre bin kişinin takvasına, ihlasına göre. Allah Celle Celaluhu bizleri kendisine devamlı bir surette dua eden kullarından eylesin. Kendisine yakın olduğumuzu hisseden kullarından eylesin. Kendisine uzak olmadığımızın farkında olan kullarından eylesin. Bizleri Aslında bir hastalık mesabesinde olan gafletten, sanki Allah yokmuş gibi hayat yaşamaktan bizleri muhafaza eylesin. Allah Celle Celaluhu Ramazanınızı da mübarek eylesin. Öyle mübarek eylesin ki Ramazan sonunda Allah uzun ömürler versin. Lakin vefat etsek doğrudan cennete girebilecek kullarından eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam.